Selam herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ilk defa e, sesli ders çalışma vlogumu çektim. Umarım beğenirsiniz. Videoya geçelim. Burada her zaman ilk olarak yaptığım gibi programımı hazırlıyorum. Ben programıma hiçbir zaman soru sayısı eklemiyorum. Böylece daha fazla çözdüğümü düşünüyorum. Şimdi ilk olarak paragraf ile başlıyorum. Paragraf çözmeyi diğer derslere göre daha çok seviyorum. Bana daha eğlenceli geliyor. Evet, paragrafı bitirdim. Burada netlerimi gösteriyorum. Ve listemden bir maddeyi siliyorum. Ve burada da matematik ile devam ediyorum. Bu konu kolay olduğu için daha kısa sürede çözebiliyorum. Ayrıca yazılılardan yüksek not almak için bu aralar daha çok çalışmam gerekiyor. Bizim haftaya yazılarımız başlıyor. Sizinki ne zaman başlıyor? Yorumlara yazabilirsiniz. Eğer daha fazla sessiz vlog atmamı istiyorsanız, istiyorsanız beğenebilirsiniz.
Bitirdim. Buradan netlerimi gösteriyorum. Çok yanlışım çıkmadı ama birkaç tane var. Onları da sonradan bakarak anladım. Ve bir maddeyi daha listemden siliyorum. Şimdi de öğretmenimin verdiği fen ödevini yapmaya başlıyorum. Kolaydı, o yüzden biraz hızlı çözdüm. Ve fen testi maddesini de listemden siliyorum. Bizim burada hava kapalıydı molamda, orayı da göstermek istedim. Şimdi molada olduğum için biraz çizim yapmak istiyorum. Resmim çok güzel değil ama resim çizerken eğlendiğim için genellikle çiziyorum.
Ve molamı da böylelikle bitiriyorum. Bu kitabı yeni almıştım. Biraz okudum ama e, şarjım az olduğu için çekemedim. Ve son maddemi de silerek günümü bitiriyorum. Bugün sesli vlog atmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer videoda görüşürüz.